Selamun aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon TV'den selamlar, sevgiler. Çok keyifli görüntülerle girdik muhabbete de bu şekilde dalacağız arkadaşlar. Güzel bir mevzumuz var ve bu mevzuyu ama bu arada bir sürpriz daha. Buna da bakalım. Gözünü sevdiğimin aslanı be. Nasıl da geliyor. Nasıl da korku salarak geliyor. Ve şimdi bir görüntü daha gelecek. Onun eşliğinde biz de ufak ufak sohbete gireceğiz. Sonra çok daha farklı. Evet, buradan arkadaşlar görüntülerimiz var. Bunu izlemeye biz devam edelim. Gördüğünüz gibi aslanlar geliyor. Aslan Şampiyon TV'de aslanların geçişini izliyoruz. Daha çok güzellikler izleyeceğiz. Çok keyifli görüntülerimiz olacak. Sohbete girelim dedik. Girelim sohbete. Konumuz arkadaşlar şu. Şimdi biliyorsunuz Galatasaray Başakşehir'i 7-0 yendikten sonra enteresan gelişmeler oldu. Önce isterseniz biz flash başlığımızı söyleyelim. Şimdi 7 gol üzerinden Galatasaray'a yağdırılan sahte övgülere arkadaşlar kesinlikle inanmayın. Şimdi bir yağlama yıkama yarışına girdiler. Bunlara sakın ve sakın inanmayın. Ben kısa videolarda, hani adına shorts mu diyorlar ne diyorlarsa oralarda bunları yaptım. Sizleri uyardım. Birer dakikalık süreler içerisinde uyardım ama bir de uzun sohbet yapmak istedim arkadaşlar. Şimdi Galatasaray Beşiktaş'ı maçından önce, Beşiktaş'ı yenmeden önce şöyle bir şey söylüyorlardı. İşte Beşiktaş Galatasaray'ı yenecek, işte Beşiktaş getirdi psikolojiyi, Ali Sami Yen stadının ortasına koydu. Efendim Beşiktaş maçından sonra Okan Buruk gidecek, bilmem kim Rezak gelecek, şu gelecek, bu gelecek falan böyle abuk subuk laflar söyleniyordu.
Ta ki Galatasaray Başakşehir'e 7 çakana kadar arkadaşlar. Galatasaray 7'yi vurdu. Hepsi şaşırdılar. Şaşırdılar ve başladılar çamur atmaya. Dediler ki işte Başakşehir eksik çıktı. Emre Beleşoğlu ya da Belezoğlu hata yaptı. Yanlış takım sürdü. Yanlış taktikler verildi. Galatasaray zaten bu galibiyeti tesadüfen aldı. Kaleye işte 9 defa gitti, 8 gol attı falan. 2 top da direkten dön, o da hesaba katmıyorlar. Neyse, bunların her türlü söylemleri bir tarafa, böyle bu galibiyeti küçümsemeyi kendilerine bir ilke edindiler, amaç edindiler. Sürekli bir yerden vurmaya çalıştılar. Ama bunun çok da fazla onlar için doğru bir yol olmadığının daha sonra farkına vardılar. Bunlara birileri demiş ki, ne yapıyorsunuz lan siz? Niye böyle adamların aldığı başarılı bir sonuç var? Bunu böyle küçümsemeye çalışıyorsunuz. O zaman bunlar hırs yaparlar. Ne yapalım? Övün kardeşim, palavra. Bunlar bir gerçeği söylüyorlarsa siz 5 yapın. Övgü yağdırın. Yağdırın da yağdırın. Niye övgü yağdırılacak? Abi o zaman havaya girerler. Havaya girdikleri zaman da bizim yakamızı bırakırlar, bize rakip olmaktan çıkarlar. Yani böyle bir sahtekarca plan içerisine girdiler. Birileri bunlara bunu söylemiş. Yapın kardeşim demişler. Bunlar da bu yağlamayı, yıkamayı yapıyorlar. Ben de şimdi diyorum ki arkadaşlar sakın ha sakın bu hani içerideki puşların, dışarıdaki kuşların övgü yarışına, yalama, yıkama yarışına sakın sakın prim vermeyin. Kesinlikle prim vermeyin. Çünkü bunlar bunu mahsus yapıyorlar. Akılları sıra Galatasaraylı futbolcuların motivasyonunu bozacaklar. Bu uzun Dünya Kupası arasında Galatasaray'ı mevzudan uzaklaştıracaklar. Böylece şampiyonluk yolunda yalnız kalacaklarını sananlar var arkadaşlar. Bakın ben bazı görüntüler var, almıştık onları. Girelim Emre, bakalım ekrana ne görüntüler geliyor. Sen bunları parça parça ver. İstersen şu Erden Timur'un şöyle bir göğsüne elini getirdiği bir fotoğraf var. Buradan başlayalım. Bakın arkadaşlar şuradaki, yok bu değil. Bu megafon Ali bu, ona geleceğiz. Şimdi bunu büyütelim. Bakın arkadaşlar, kıyamet ne zaman koptu? Galatasaray lige girdi ya. 7-8 maç Galatasaray doğrandı ya. Biz de ısrarla, hatırlayın aşağıdaki sohbetlerde de bulabilirsiniz. Ben ısrarla dedim ki ey Galatasaraylılar uyumayın, konuşun, hakkınız yeniyor, budanıyorsunuz, doğranıyorsunuz. Bir sürü puşlar var, bir sürü kuşlar var, bir sürü tetikçiler var. O şu Ali Palabıyık vardı ya hakem. İsterseniz onu da getir. Hani dedim ya Galatasaray televizyonunun bir görüntüsü vardı. İşte bu Ali Palabıyık gibi bir takım tipler Galatasaray'ı doğradılar. Yaşar Kemal Uğurlu doğradı, bu doğradı. Şimdi Erden Timur fotoğrafına gel tekrar.
Erden Timur uzatmayalım çıktı, masaya yumruğunu vurdu kardeşim. Dedi ki bundan sonra dedi işte şu fotoğrafta şurada bundan sonra dedi öyle yok kardeşim dedi. Bundan sonra Galatasaray'ın hakkını arayacağız. Bize yamuk yapanın başına da bu ortamı yıkarız dedi mi? Dedi. Ve ondan sonra herkes böyle bir kendine geldi. Bir silkelendiler, bir titrediler. Tabii Erden Timur'a çakanlar oldu. Öyle böyle diyenler oldu. Ne diyor falan, bu adam niye böyle konuşuyor muhabbetleri yapanlar oldu. Ama mesaj kısmen yerine gitti. Gidince ondan sonra da malum ki ne zaman doğranmıştı Galatasaray? Alanya maçında özellikle tetikçi, baş tetikçi Ali Palabıyık tarafından Alanya maçında Galatasaray doğranıp haksız yere iki oyuncusu kırmızı kart gördükten sonra zaten kıyametler kopmuştu. Sonra Galatasaray Karagümrük'le oynadı. Peşinden Beşiktaş, işte orada Beşiktaş maçında her şey tersine döndü. Beklentiler neydi? Hem içerideki puşlar hem de dışarıdaki kuşlar Beşiktaş Galatasaray'ı yenecek. Okan Buruk gidecek. Galatasaray şampiyonluk yarışından uzaklaşacak. Yani bunlar abi bir taşla 3-5 tane kuş vurmanın hayali içerisindeydiler. Ama bekledikleri gibi olmadı. Galatasaray Beşiktaş'a çimleri yoldurdu. Yoldurduğu çimleri de yedirdi. Bunların konuşacak hali kalmadı. Hepsi tüydüler abi. Yer altına çekildiler. Hani lan ne oldu? Okan gidiyordu, o oluyordu, bu oluyordu. Ama içeriden dışarıdaki kuşlar böyle bilinmeyen mevzilere uçtular gittiler ama içerideki puşlar hiçbir zaman amaçlarından vazgeçmediler. Okan Buruk'un kellesini alacaklar ya, Okan Buruk'u yiyecekler ya, Okan Buruk'un yerine tekrar çöreklenme, Florya'ya tekrar çöreklenme hayali gören eski elemanlar, eski profesyoneller var ya, bunlar zannettiler ki Başakşehir Galatasaray'ı yener, o zaman biz geliriz. Hatta bunların belirli yerdeki uzantıları şunu yapıyorlardı. Göreceksiniz bu Başakşehir Beşiktaş'a benzemez. Hani bir takım miadını doldurmuş küpeli müpeli tipler vardı. Zortoğulları, Kortoğulları, çakar çakmazlar sürekli çakıyorlardı böyle. Ama en sonunda Galatasaray öyle bir çaktı ki alayını yerle bir etti. Alayını yerle bir etti. Ver Allah'ım ver. 3 tane yetmez. 5 tane olsun. 5 de yetmez. 7 tane. Hepsine girdi mi? Hepsine kapak oldu mu 7 tane? Oldu. Abi ne oldu işte biraz önce dediğim gibi bu süreç önce bunlar Başarısızlık gibi göstermeye, tesadüf gibi göstermeye çalıştılar. Ama bekledikleri gibi olmadı. Bunlara hakikaten başka yerlerden talimatlar gelmiş olmalı ki bunlar dediler ki ya ne oluyoruz kardeşim, bu nedir? Durun bakalım. Ve bu sefer övgü yarışına girdiler. Galatasaray aşağılarda mı yukarılarda mı neyse falandı filandı abi. Bütün bunları bir kenara koyduk. Bunların akıllarında hep başka abidik gubidik işler vardı. Teknik sıkıntı <laughs> yaşadık. Onu düzelttik. Eğer bir farklılık olursa çok fazla üstlerinde durmayın. Önemli olan benim söyleyeceklerim, daha doğrusu ne söylediklerim önemli. 7-0'la devam edelim. Şimdi bu 7-0 geldikten sonra hani dedik ya hem kuşların hem puşların keyfi kaçtı diye. Bunların keyfinin kaçmasının manasını, anlamını biz biliyoruz. Çünkü Galatasaray bilezik gibi yapınca ister istemez tabii ki keyifler kaçacak, moraller bozulacak ama bunlar da boş durmayacaklar. Yeni yeni senaryolar geliştirecekler. İşte söylediğim gibi yeni senaryo neydi? Övgü yağdırma. Sakın dedim, sakın bu sahtekarca yağdırılan övgülere kesinlikle inanmayın, kanmayın. Bunlar palavra yapıyorlar. Bunların aklı fikri abidik gubidik işler. Bunlar Galatasaray'ı böyle havaya sokacaklar. Motivasyondan uzaklaştıracaklar. Özellikle belirli futbolculara yok transfer teklifi geldi. Galatasaray şunu alacak, bunu aldı, şu gidiyor, bunu satacak. Yok efendim işte Torreira'ya transfer teklifi geldi, Icardi'ye bilmem ne geliyor falan diye. Bunlar üçkağıtçılık yapacaklar. Bunlar puştluk yapacaklar. Galatasaray'ı havadan uzaklaştıracaklar. 7 gol üzerinden Galatasaray'a yapılan sahte övgülere sakın inanmayın dememin nedeni buydu. Bunun dozunu giderek artıracaklar. Şimdi öbür taraftan dikkat edin. Fenerbahçe'yi, özellikle Fenerbahçe'yi gündemden düşürüyorlar. Ama gündemde ne var? Galatasaray. Sahte övgüler var. Bu sahte övgülere fırsat vermemek lazım. Şimdi bir gelelim şu görüntüleri tekrar ekrana getirelim bakalım. Özellikle şunu bir getirelim ekrana. Şu var ya bak Emrah, şunu getir. Şu tipi bir getir. Bu tip kim biliyor musunuz arkadaşlar? Bunlar işte VAR'ın tepesinde oturan Murat Ilgaz isimli hasta Fenerbahçeli bir tip. Bunlar boş durmayacaklar. Bunlar yeni senaryolar yazmaya devam edecekler. Devam edelim. O megafonla bir konuşma vardı ya. Megafon vardı. Megafon Ali. Megafon Ali boş durur mu arkadaşlar? Geçen sene böyle megafonlu... Ha, önce istersen önce bunu bir söyleyelim. Federasyon Başkanı. Federasyon Başkanı'nın siz böyle bakmayın orada böyle haşmetli durduğuna. Önce bir geldi, esti gürledi.
Dedi ki kardeşim bu 8+3 nedir? Böyle bir garabet olabilir mi? Türk futboluna bunun bir faydası yok. Bunu değiştireceğiz falan demeye getirdi. Sonra Megafon Ali, biraz sonra göreceksiniz megafon. Kes lan sesini dedi. Ben ne dersem o olur dedi. Ve baba sesini kesti. Rezervlik başlamış, 4 hafta sonra kaldırıldı. 14 futbolcuyla mukavele yapma şansım var. 21 futbolcuyla yabancı ile yapılıyor. Galatasaraylı Yusuf Demir'e Türk lisansı vermeyeceksin. Emrin olur abi. Hepsini bu yaptı. Ondan sonra çıkıyor, ben ona buna pabuç bırakmam. Şöyle yaparım, böyle yaparım falan filan. Ya yemezler kardeşim, yapma bunları, yapma. Orada Megafon Ali var, geç Megafon Ali'ye. Şimdi Megafon Ali'yi gördüğümüz zaman arkadaşlar anlarsınız ne demek istediğimi. Megafon Ali neredeydi? İşte şimdi bakın, bunlar geçen sene böyle megafonlarla falan konuşuyordu. Bir de bu elin oğlu evin oğlu vardı ya. Nerede şimdi bu evin oğlu dedikleri Mesut Efendi? He? Başakşehir'de galiba. Ameliyatlar ameliyatlar olmuş. Abi adam keyfine bakıyor. Evin oğluydu. Falcao'ya da elin oğlu diyorlardı. Ne oldu? Havaalanında böyle şeyde megafonlarla açıklamalar. Hani ben megafon Ali diyorum ya. İşte megafon Ali arkadaşlar. Bunun elinde de bir tane osuruktan teyyare bir şey var böyle. Bunlar konuşuyorlar. Yersen abi. Bunlar işte yine o günlere dönecekler. Dönecekler. Hani Fener ağlama diye Belhanda, Feghouli, Sneijder boşuna mı söylüyorlar? Boşuna söylemiyorlar. Onlar bir gerçeği anlatıyorlar. Ama şimdi bunlar bütün bunları unuttular. Yeni senaryoları yazdılar. Akılları sıra Galatasaray'a çakma adına başka başka, yani tersten gidiyorlar. Yeni algılar oluşturmaya çalışıyorlar. Galatasaray'ı aşağı çekme adına överek bunu yapmaya çalışıyorlar. Galatasaray'dan yana gibi görünüyorlar. Ya Galatasaray'a asla ve asla iyi demeyecek olan, hatta öyle tipler var ki şu anda Galatasaray'a övgü yağdıranlar arasında şu parmağım kesik şuna bir işe desen işemeyecek şerefsizler var arkadaşlar. Böyle adamlar var, Galatasaray'a övgü yağdırıyorlar. Biz de yiyoruz değil mi? Ulan çakallar, lan puşlar, kendinize gelin. Galatasaray artık biliyor neyin ne olduğunu biliyor. Erden Timur'un açıklamasından sonra sizin gerçek niyetlerinizi herkes öğrendi, öğrendi. Artık yemezler. Ha, bir de başka bir şeye güveniyorlar bunlar. Bu federasyon başkanı demişti yani, efendim Kasım ayında bazı hakemlerin defterini düreceğiz diye. Aslında defter mefter düremezler ya.
Ama hakemlerin biraz dübürü sıkıştı. Hani bu Beşiktaş maçında bir ortadan yönetim vardı. Galatasaray Alanya maçında Ali Palabıyık'la doğranıyor. Peşinden abi bir iki tane maç işte. Hani Karagümrük maçı vardı. Karagümrük maçı Galatasaray'ın lehine bittikten sonra Beşiktaş maçı. Beşiktaş maçından sonra Başakşehir maçları. Buralarda biraz sanki dengeli, eşit, adaletli hakem yönetimleri. Ya Galatasaray'ın lehine penaltı verildi. Galatasaray'ın lehine VAR'a gidildi. Düşünebiliyor musunuz? Bunlar yapılır mıydı? Yapılmazdı. Bunların neden yapıldığını, ya Galatasaray'ın çok üstüne gittik. Hani derler ya, maymunun gözü açıldı, aman bunları biraz böyle kendi havalarına tekrar eski haline hakemler düzeldi müzel diye inandıralım. Sonra ikinci dönemde tekrar doğrarız gibi bir düşünce içerisine de girmiş olabilirler. Bir de hakemler kendi dötlerini kurtarma adına, çünkü Kasım ayında eğer federasyon başkanı sözünde durursa bazı hakemlerin kelleleri cırt diye gidecek. Bunların başında da Pala Ali geliyor. Mesela Yaşar Kemal Uğurlu. Mesela Arda Kardeşler. Arda Kardeşler aslında baltayı taşa vurdu. Ulan sen nasıl Fener'in kadrolu hakemiyken Fener'in karşısına geçersin? He, Totoş, geçtin Fener'in karşısına. Bak bakalım şimdi Fener ne yapacak senin? Fener'in karşısına geçilir mi? Megafon Ali'nin ahını aldın mı? Megafon Ali'nin çekim alanına girdin mi ayvayı yersin abi. Yedin mi ayvayı? Ben karışmam. Arda Efendi sen ayvayı yedin. Git Ali abinin elini mi öpeceksin? Ne yapacaksan yap. Sana da bir megafon verir. Beraber İstanbul sokaklarında Bağdat Caddesi'nden tura mı çıkacaksınız? Ne halt yiyeceksen ye. Adamın gönlünü kazan. Adamın gönlünü kazan. Yoksa ayvayı yersin. Getirelim bakalım, var mı farklı görüntülerimiz? Gelelim arkadaşlar, gelelim. Farklı görüntülerimiz vardır ya. Gelsin bakalım. Ha işte bak, bu ne yaptı bu tezgahçı federasyon başkanı güya? İşte aldı VAR'a gitti. Oralarda oturdu oturdu. Millete dedi ki bak VAR şöyle çalışıyor. Lan biz VAR'ın nasıl çalıştığını, Avrupa'nın en iyi aletlerine, edevatlarına, datasına, matasına, katasına, yok algoritmasına, onuna bununa sahip olduğunu biliyoruz. Biz diyoruz ki emmi senin bu VAR'ı çalıştıranlar işe yaramıyor. Biraz önce gösterdiğimiz o Murat Ilgazlar falan, bunlar Fener'in amigosu diyoruz. Bunlarda adalet yok, eşitlik yok diyoruz. Devam edelim. Bu adam çıkıyor gösteriyor millete, medyaya, onunla buna. Yersen abi, yersen ayakları. İşte burada da dikkat edin bakın. Megafon Ali, Jesus götürüyorlar ya işte. Bunlara gösterdiler. Bak böyle çalışıyor bizim var. Lan var çalışacak tabii. Çalışacak ama kime? Megafon Ali'ye, Jesus'a, Mesus'a çalışıyor. Hatırlayın bu Jesus Efendi yerde yatan rakip oyuncuları sağ çizgi dışında tekmeledi. Ne oldu? Kimse gördü mü? Kör. Kör bunlar. Kör kör görmezler. Bir de Körüso vardı biliyorsunuz. Sivas'ın penaltısını görmez. Fenerbahçe'nin çizginin dışındaki hareketine penaltı verir. Devam kardeşim. Bakalım yeni görüntülerimizde hangi körler gelecek ekrana. Abi bunlara prim vermemek lazım. Bunların ha bir de bu şey var. Bak şunu göster, şunu getir. Ha bunu göster. Peki beIN Sports değil mi? Bu beIN Sports ne abi? Yayıncı kuruluş. Pardon ne yayıncı kuruluş? Yancı kuruluş, yancı. Bunlar var ya, bunlar Galatasaray'ın baş düşmanı bunlar. En çok dekoderi Galatasaray sayesinde bunlar satıyorlar. Bakın Galatasaray taraftarının dekoder sayısı, bunlara kazandırdığı parayı bir dikkate alın abi. Ama bunlar her seferinde Galatasaray'a çakarlar. Galatasaray'ın görüntüleri verilmez. Galatasaray'ın lehine olan pozisyonlar ekrana getirilmez. O yüzden de Galatasaray taraftarı bunların üzerine çarpıyı atmış. Diğer görüntülere geçelim. Abi görüntü çok, malzeme çok. Bunların hepsini değerlendireceğiz. Bakalım şimdi diğer görüntüleri gel sırasıyla gel bakalım. Ne var ne yok. Sen gel sırasıyla. Ha bunlar şimdi tabii burada Galatasaraylı aslanlar var. Biraz önce aslanları gördük ya. Bunlar da sahadaki aslanlar. Mertens'e çamur atıyordu bunlar. Şimdi övgü yağdırıyorlar ya Mertens'e. Hani dedim ya sakın bunların sahte övgülerine inanmayın diye. Yok 35 yaşındaki adamın Galatasaray'da ne işi var falan diye. Şeye de bu Kerem'in işi bitti diyorlardı. Okan Buruk Kerem'i bir şekilde kazandı. Mertens, 35 yaşındaki Mertens zımba yapınca bu sefer övgüler yağdırmaya başladılar. Diğer görüntülere bakalım. Sadece bunlara değil. İşte bu 7-0. Ne yaptıysa bu 7-0 yaptı abi. Bu 7 gol Okan Buruk'un kellesini almak isteyenlerin bir defa hayallerini, rüyalarını bitirdi. Onlar bir defa saf dışı oldular. Her ne kadar boş durmayacak olsa da hani içerideki puşlar diyoruz ya, onlar zaten boş durmayacaklar. Ama 7-0 rakiplerin de dübürlerini fena yaktı. 3.5 attırmaya başladı. Hepsi şimdi Yusuf Yusuf diyorlar. Devam. Bu 7 golde nelere kadirmiş arkadaşlar ya. İşte burada tabii hem Icardi'nin hem Mertens'in coşmaları, gollerini sıralamaları, harika futbol oynamaları. Ya bunlar Icardi'ye her türlü çamur atmadılar mı? Yok işte karısı şöyle yaptı, yok Van'daydı, Kan'daydı, Gundaydı. Her türlü haltı yediler. Şimdi Icardi'ye övgü yağdırılıyor.
Yok işte üzerine santrafor yok, üzerine golcü yok. Ulan insan utanır utanır. Biraz delikanlı olun. Dün ne söylediyseniz bugün arkasında durunlar. Hemen etek giymeyin. Bunlar ha tamam, siz şimdi etek giydiğinize şükredin. Benim bildiğim bu Mertensler, Icardi'ler devam et. Başka kim geliyorsa görüntüye onlar size yakında geç bunu tanga giydirecekler, bikini giydirecekler. Bu soğuk, soğuk havada da yandınız ha, yandınız. Evet, burada da Galatasaray'ın zaten Cumhuriyet'in 100. yılının nasıl bir yüzü olduğunu ki öyle de görüntülerimiz vardı değil mi? Cumhuriyet'in vardı ya 100. yıl tribünlerde görüntüler vardı. Güzel marşlar söyleniyordu. Hangisiydi? Onlar bunlar. Bu değil. Devam edelim. Hani koreografi falan vardı ya güzel. Evet, vardı o görüntüler. Neyse bu değil ama bunu şöyle izleyelim biraz buradan. Arkadaşlar şimdi şu coşkunun olduğu tribünlerde neler olmaz neler. 50 binlik koro coştu mu Galatasaray altını üstüne getirir. Silindir gibi ezer geçer. İşte ne yapacaklar sahte övgü yapmadan? Ne yapacaklar? Mecburlar bu sahte övgüleri yapmaya. O görüntüler vardı. Devam edelim. Bundan çıkalım. Devam edelim. Hah, buydu. Arkadaşlar Galatasaray'ın nasıl bir koreografi yaparak Cumhuriyetimizin 100. yılını böyle bu güzellikte anlattılar. Bakın şu güzelliğe ya. Kim yapabilir bunu? Bunu ancak Galatasaray tribünleri yapar. Bu güzelliği ancak Galatasaray tribünleri yaşatır. Galatasaray Türkiye'dir dediğimizde boşuna mı diyoruz arkadaşlar ya? Güzelliğe bakın ya. İzleyin arkadaşlar. Doya doya izleyin. İzleyin de Galatasaray'ın, Galatasaraylılığın ne anlama geldiğini görün ya. Burası Türkiye arkadaşlar. Galatasaray Türkiye'dir. Galatasaray Avrupa'da tanınan Türkiye'nin yegane, ne Avrupa'da, Galatasaray dünyada tanınan Türkiye'nin Atatürk'ten sonra en başarılı markasıdır. Bunu eski başkanlardan Ünal Aysal söylemişti. Dünyada öncelikle Türkiye adına Atatürk bilinir, sonra Galatasaray markası bilinir demişti arkadaşlar. Bu güzellik, bu güzelliği kim yaşatıyorsa, kim yapıyorsa helal olsun sapına kadar. Galatasaray Türkiye'dir. Tüylerimiz diken diken oluyor mu? Oluyor. Şimdi böyle bu güzellikleri yaşatana abi saygı duyacaksınız. Abidik gubidik yollarla, bilmem Ali Palabıyıklarla, onlarla bunlarla, getir şu Ali Palabıyık var diye bir hakem getir. Şimdi şu güzelliği böyle adamlarla ya kesemeyeceksiniz abi, kesemeyeceksiniz. Şimdi övgü yağdırıyorlar, sahtekarlık yapıyorlar. Ne var? Jesus şöyle, Jesus böyle ama Galatasaray'a kerren, ters bağlama yaparak çakır.
Yemeyiz arkadaşlar biz bunları. Yemeyiz. Hiç boşuna vaktinizi harcamayın. Ha, işin kötü tarafı, bunları yapanların da neredeyse tamamına yakını profesyonel yazarlar, çizerler, yorumcu geçinen programcılar, onlar bunlar yapıyor. Ayıptır lan, ayıptır, ayıp. Delikanlı olun, adam olun biraz. Galatasaray Türkiye'ye yaşanabilecek en büyük başarıları ve gururları yaşattı. Avrupa'nın 3 tane büyük kupası var. Şampiyonlar Ligi, UEFA Kupası ve Süper Kupa. Abi hem UEFA Kupası'nı aldı hem Süper Kupayı aldı. UEFA Kupası'nı kimden aldı? İngilizlerin devi Arsenal'ın elinden aldı. Peki Süper Kupayı kimden aldı? İspanya'nın dünya futbolunun en önde gelen takımlarından biri olan Real Madrid'in elinden almadı mı? Aldı. Bundan daha büyük başarı mı var? 3 kupanın, Avrupa'nın 3 büyük kupasının ikisi Galatasaray Müzesi'nde. Çıkar bunu, götür bunu, adamı görmeyeyim, gözüm görmesin şunu ya. Diğer görüntülerimiz var mı? Güzel görüntülerimiz var galiba. Onlara bir bakalım. Varsa getir ekrana, ben şöyle sana onlar üzerinden konuşalım diyeceğim ama herhalde hepsini getirdik değil mi? Bunları da getirdik. Evet, neyse, dönelim tekrar bizim aslanlara gelelim. Sen şampiyon olacaksın, seni sevmeyen ölsün. Aa işte ya, gözünü sevdiklerim geliyorlar, geliyorlar. Böyle dizilmişler, çıktılar yola, geliyorlar. Siz ne kadar böyle sahtekarlıkla övgüler yağdırırsanız yağdırın, hiçbiri para etmeyecek arkadaşlar. Ama ben Galatasaraylı kardeşlerime yine de uyarı görevimi yapıyorum. Aman aman, sakın ha sakın, Okan Buruk, futbolcular, bunların dolmuşuna gelmeyin. Bunların sahte övgülerine kanmayın. Bunlar Galatasaray için tek kelime iyi laf etmezler. Eğer bugün oralarda, buralarda, televizyonlarda, melevizyonlarda böyle konuşuyorlarsa, işte bazı spor müdürleri çıkıyor, bir iki tane cümle kuruyorlar ama amanın peşinden hayır geliyor arkadaşlar. Biz yemiyoruz onları. Vay efendim öyle oldu. Yok işte bilmem ne Okaka'yı oynatmadı, Zokaka'yı oynatmadı, bilmem ne Emre Beleşoğlu şu hatayı yapmasaydı. Niye yaptı? Yani daha bunun gibi neler de neler. Neyse arkadaşlar, fazla hikaye okumayalım, fazla gazel okumayalım. Biz gelin sohbeti burada noktalayalım. Yeteri kadar anlattık. Değerli seyircilerimize, Aslan Şampiyon TV'nin değerli abonelerine, değerli takipçilerine veda edelim.